Merhaba çocuklar. Hazır mısınız maceraya? Size renkli ormanı ve orada yaşayan komik hayvanların hikayesini anlatacağım. Renkli ormanda her köşe başında eğlence ve heyecan var. Derinlerde, renkli ormanın tam ortasında her türden komik ve sevimli hayvanla dolu neşeli bir köy varmış. Bu köyde en yakın arkadaşlar Tavşan Tobi, Sincap Susi ve Kaplumbağa Koko birlikte yaşıyorlarmış. Her gün yeni maceralara atılıp ormanın gizemlerini çözüyorlarmış. Güneşli bir sabah Tobi heyecanlı arkadaşlarının yanına koşmuş. Arkadaşlar, ormandaki en eski efsaneyi duydum. Gizli bir hazine bulmuş olabiliriz. Her zaman enerjik olan Susi hemen atılmış. Hazine mi? Hadi hazırlanalım. Belki bizi büyük bir sürpriz bekliyordur. Düşünceli olan Koko ise sakince hazinenin yerini bulmak sabır ve zeka gerektirir. Bir plan yapalım demiş. Böylece üç arkadaş haritalar, pusulalar ve biraz atıştırmalıkla yola koyulmuşlar. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken komik engellerle karşılaşmışlar. İlk önce her zaman şakalar yapıp yolculuklarını eğlenceli hale getiren kıkırdayan kertenkele ile tanışmışlar. Eğer hazineyi bulmak istiyorsanız bana en sevdiğiniz fıkrayı anlatın demiş kertenkele. Tobi en sevdiği fıkrayı anlatmış ve kertenkele kahkaha atarak onlara yolu açmış. İlerlemeye devam ettiklerinde köprüsü olmayan hızlı akan bir nehirle karşılaşmışlar. Çevik olan Susi bir ip bulmuş ve herkesin güvenli bir şekilde karşıya geçmesine yardım etmiş. Yavaş ama kararlı adımlarla Koko da akıntıya karşı geçmeyi başarmış. Ormanın daha da derinliklerine indikçe şapkalı maymunlarla karşılaşmışlar. Bu maymunlar sürekli şapkalarını değiştirip birbirlerine oyunlar oynuyorlarmış. Arkadaşlar da eğlenceye katılıp dans etmişler ve kahkahalar atmışlar. Bu asla unutamayacakları bir sevinç anıymış. Sonunda ormanın en yüksek tepesine ulaşmışlar. Orada yaşlı bir ağacın altında parlak bir sandık bulmuşlar. Açtıklarında ise sadece parlak taşlar ve eski oyuncaklar bulmuşlar. İlk başta biraz hayal kırıklığına uğramışlar ama sonra gerçeği fark etmişler. Gerçek hazine, birlikte geçirdiğimiz zaman ve yarattığımız anılar, demiş Koko gülümseyerek. Üç arkadaş renkli taşları ve oyuncakları alıp köylerine geri dönmüşler. Onları herkesle paylaşarak ormana mutluluk yaymışlar. En büyük hazinenin arkadaşlıkları ve birlikte geçirdikleri zaman olduğunu öğrenmişler. Bu neşeli arkadaşlar sayesinde renkli ormandaki köy daha da canlı ve mutlu bir yer olmuş. Her gün kahkaha ve unutulmaz anılarla dolu yeni bir maceraymış. Çocuklar, unutmayın, en iyi hazine arkadaşlarımızla yaşadığımız eğlencedir. Bir sonraki heyecan verici maceramızda görüşmek üzere.